İstiyorum. Madem erkeklerden konuşuyoruz, bugün erkeklerin günü olsun bu hafta. Erkeklere yapılan estetiklerde acaba neler var? Erkekler kendileriyle ilgili değişim yapmak istediklerinde dişte neyi tercih ediyorlar?
Şimdi diş olarak artık eskiden mesela daha önce bundan bir 5-6 sene önce böyle bayanlar yoğunluktaydı estetik olarak.
Buyurun, buyurun.
Son 2 senedir, 3 senedir inanılmaz şekilde erkeklerde bir artış var. Yani ben daha güzel gülümsemek istiyorum.
Çok enteresan.
Hocam işte dişin rengi niye bu kadar sarı? Normalde böyle erkek hastalarımız genellikle tedavisel şeylere gelirdi. İşte ben bir dolgumu yaptırayım, işte kanalımı yaptırayım, eksikliğimi yaptırayım.
Tabii. Zaten erkekleri biraz doktora zor gönderirsin yani hani.
Evet evet. Ya mesela
Kendimizden de biliyoruz.
Değil mi hocam? Hele siz hocam.
sevgi mesela <laughs> babamı doktora götürdük.
Aynen.
İşte bütün tahlilleri sağ olsunlar arkadaşlarım, işte bir haftalık tahlili biz bir günde yapmaya çalışıyoruz ki sıkılmasın diye. Günün ortasına geldiğimizde babam da artık bütün sinirler laşka olmuştu. Ben bir şeyim yok falan böyle. Erkekleri doktora götürmek gerçekten zor.
Evet.
Ama son dönemde erkeklerde de şey arttı. Estetik istekler arttı. Belki bu sosyal medyanın ve televizyonun görselliğinin daha artması. Mesela birçok arkadaşım botoks yaptırıyor artık.
Doğru.
Yani botoks zaten artık bir estetik uygulama bile sayılmıyor. Yani botoks bir normal rutin bir uygulama haline geldi.
Mesela eşiniz size babalar günü hediyesi botoks hediye etse yaptırır mısınız?
Yaptırıyorum ya. Benim öyle bir şeyim yok. Ben insanın mutlu olmasıyla alakalıyım.
Evet.
Yani kendi hastalarımıza da hep öyle derim. Yani hastalar geldiğinde hocam sizce dişlerimi yaptırayım mı? Yani aynaya bakın, mutsuzsanız yaptırın.
Bu kadar.
Ama mutluysanız bu anda karar vermeyin bu işe.
Evet.
Yani gerçekten çünkü radikal değişimler. Şimdi bizde hep böyle bir sanki diş yaptırmak, dişi yaptırdım, beğenmezsem çıkartırım. Bu böyle bir şey değil. Hepsi birer operasyon. Her birinin artıları eksileri var. Mutlaka negatif yönleri de var, pozitif yönleri de var. Bunları iyi değerlendirmek lazım, iyi karar vermek lazım. Niye, neyi, neden yapıyoruz'a karar vermek lazım. İşte buraya sevgili hanımefendiler başvuruyorlar, geliyorlar. İşte fiziksel bazı rahatsızlıkları var, işte hoşnutsuzlukları var, sevmedikleri şeyler var ama o aslında onların psikolojilerini etkiliyor. Yani bizim fiziksel düzenlemelerimiz onları mutlu hissetmelerini sağlıyor.
Elbette.
O yüzden mutsuz olan herkes bir şekilde bunları düzelterek, fiziksel görüntülerini düzelterek mutlu olmaya çalışıyorlar. Erkeklerde en çok yaptığımız işlemler bizim beyazlatma.
Diş beyazlatma.
Bu muhteşem. Hepsi, yani neredeyse bütün erkek hastalarımız beyazlatma istiyor. Bir kısmında daha radikal değişiklikler. İşte ben de gülümseme tasarımı istiyorum diyor. Özellikle işte 40 yaş üstü, 40 ve 60 yaş arası bu istek çok yoğun.
Evet.
Yani erkeklerde 40 ve 60 yaş arası bu istek çok yoğun.
Enteresan.
Gerçekten.
Ne hissediyor erkek acaba o anda? Yani kadınlarda menopoz sonrası derler ya da hani...
Valla ben de erkeklerde 40 yaş üstünü görüyorum öyle. Yani menopoz değil ama <laughs> tabii ki daha hayata bakış değişiyor.
Evet.
İşte belki maddi olarak biraz daha rahatlıyor. İşte Kendine zaman ayırmaya başlıyor. Çünkü erkeklerin asil görevi ailede bütün herkesin hayatını düşünmek, herkesin hayatına bir şekilde düzene sokmak. Ama 40 yaşından sonra biraz da ben kendime vakit ayırayım diyor. Kendim güzel gözükeyim diyor. İşte bilmiyorum Hayati Hocam ne diyecek ama saç ekimi de belki 40 yaşından sonra yaptırıyorlar değil mi?
Herkesin her zaman kendine vakit ayırması.
Tabii tabii var var, her yaşta var ama doğru dediğin 40'lı yaşlardan sonra da saç ekimine, diğer estetik ameliyatlara taleplerde çok artış var.
Evet. Tabii. Ay, gençlik elden gidiyor, ben burada biraz kendimi toparlayayım diye.
Bir toparlayayım, evet.
Ama herkes de var bu kesinlikle.
Herkeste var.
Yani kadın erkek demeksizin her yaşta.
Aslında hepsinde var, aynen. Aynı duygular ikisinde de var.
Kesinlikle öyle. Peki hocam, siz babalara neler yapıyorsunuz, erkeklere neler yapıyorsunuz diyeyim.
Babalar, <laughs> evet, erkekler bize erkek olarak düşünürsek yanında, yani yaş ayrımı yapmadan, mesela jinekomasti çok gelir bize.
Tabii.
Mesela erkeklerde meme büyüklüğü kadın erkekler için gerçekten bir handikaptır.
Ha, evet.
Dolayısıyla o görüntüden kurtulmak için mutlaka işte tedavi için bize gelirler. Göğüslerini küçültmek, düzleştirmek için. Bunun haricinde liposuction, yani orantısız yağ birikimleri. Liposuction'a talep de çok fazla erkeklerde.
Evet.
Bunun haricinde burun estetiği zaten yaygın ama saç ekimini ayrı bir klasmana koyalım.
Yani tabii hocam.
Bütün erkeklerin derdi saç. Bütün erkeklerin, yani 100 kişinin 90'ı bunu sorun ediyor. Ama etmeyen de var. Ben bunu da takdire karşılıyorum. Mesela bazı geldi birisi bir gün eşini ameliyat için getirmiş. Ben espriye dedim ki tamam eşinize bunu yapalım, size de saç ekelim falan gibi böyle bir espri yapıyordum.
Evet.
Ya hoca bırak beni dedi ya, ben çok mutluyum dedi ya. Berbere gidiyorum, benim işim iki, senin işin yarım saat sürüyordur Allah bilir diyor bana. <laughs> Benim 2 dakika sürüyor diyor.
Çok enteresan.
Efendim diyor, benim diyor ok diyor. Bir de diyor madensiz yerde diyor ot bitmez, madenli yerde ot bitmez diyor. <laughs> Yani böyle böyle bir de madenli gösteriyor kendisini.
Baksana ne kadar güzel.
Çok güzel.
Nasıl bir özgüven aslında, çok güzel bir şey bu.
Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. İnsan kusurlarıyla barışık olmalı.
Evet. Evet.
Barışabilmeli.
Aynen.
İşte barışamadığı noktada İlker Bey devreye girmeli. Hayati Bey devreye girmeli. Plastik cerrahi uzmanlar devreye girmeli.
Elbette.
Aslında ufak tefek kusurları çok abartmakla bir plastik cerrah olarak bunu söylüyorum. Bende yok mu? Ben de 50 tane aynaya bakıyorum. Kaç tane kusur görüyorum ama kafama takmıyorum. Niye? O kusur beni rahatsız etmiyor.
Evet.
Etmediği sürece olduğu gibi.
Kendini olduğu gibi kabul etmek lazım biraz.
Etmediği sürece su ama etseydi ki edecek <laughs> önümüzdeki süreçlerde. Ettiği zaman da gerek.
Hocam o önümüzdeki süreci merak ediyorum.
O merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. O süreç ne zaman gelecek merak ediyorum.
Göreceğiz.
O zaman gerekli müdahale yapılacak.
Buradayız. Yapılacak hocam. Harikasınız. Pekala. O zaman 3 hanım.